Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır biliyorum video çekemiyoruz. Çünkü video çekemiyoruz çünkü <sighs> hem siz video istemiyorsunuz hem de biz çekecek bir şey bulamıyoruz arkadaşlar. Ee, tabii isterseniz güzel şeyler de çekeriz. İsterseniz kötü şeyler de çekeriz. Tabii bu sizin istediğinize bağlı. İsterseniz mini çekeriz, isterseniz Minecraft çekeriz, isterseniz Roblox çekeriz. Şu an bu videonun yorum kısmı var. Pardon pardon. Şey, hani shorts'umuz var ya, böyle kaydırıyoruz YouTube'da. İşte ona giriyoruz ve onun yorumuna yazıyoruz. Ne istediği, ne istiyoruz, ne isteyeceğiz. Lütfen bekliyorum. Bu arada bilekliğim nasıl? Süper değil mi? Mükemmel hatta. Bugün Tuğba yengem bana aldı. Canım yengem. Bay bay.